Dolarla yatıp euroyla uyanan vatandaşlar, nasıl, iyi hissediyor musunuz? K H K'larla, yani Taliban hükmünde kararnamelerle işlerinden, aşlarından edilen insanları izlerken bir şey yaptınız mı? Ülkeyi idare edenlerin çılgın kararları alırken itiraz ettiniz mi? Yalan dolan verilerle ülkeyi yanlış yönlendiren ülkenin kurumları, adalet sistemi, hukuk sistemi, hatalar üstüne hatalar yaparken, boş yere insanları zindana atarken, bilmem nerelerinden ürettikleri suçlarla insanları suçlayıp zindanlarda çürütürken hiç rahatsızlık duydunuz mu? Her şey pahalanıyormuş şimdi. Tuvalet kağıdı yüz otuz lira olmuş. Kişi başına düşen et miktarı on iki kilo. Avrupa, Amerika gibi ülkelerde bu elli beş, altmış, altmış beş kilo yıllık kişi başı. Yeterince beslenebiliyor musunuz? İstediğiniz hayatı yaşayabiliyor musunuz? Sizi duyar gibiyim. Nerede? Amerika nire, Avrupa nire, biz nire? İnsanlar hukuksuz bir şekilde, adaletsiz bir şekilde işlerinden, güçlerinden olurken, hapishanelere, zindanlara atılırken, iftiralara uğrarken sesiniz çıkmıyordu. Midenize, masanıza, sofranıza, cebinize dokundu değil mi? Özgürlükmüş, demokrasiymiş, insan haklarıymış, umrunuzda olmadı. Mideniz aç kalınca mı uyanmaya başladınız? Zarara rızasıyla girene merhamet edilmez. Karar verenlerin yanlış kararlarını alkışladınız. Yalanlarını gerçekmiş gibi kabul edip alkışladınız. Ağaç kabuğu yesinler, onlara su bile verilmesin deniyordu. Şimdi bütün toplum ağaç kabuğu yeme dönemine girmek üzere. Hadi afiyet olsun canlarım benim.